Merhabalar. Daha önce bir tane küçük bir tornavida setim vardı şu şekilde. Ee, şimdi bunu çok sık yanımda taşıyorum sırt çantamda. Bazen bir yerlerde unutabiliyorum. Onun için e, evde de şöyle bir setim vardı. Hemen onu da göstereyim. Daha çok önce almıştım. Burası falan kırılmıştı. Bunu da evde kullanıyordum. Şimdi ben bir tane daha set almak istedim ve şöyle bir set aldım arkadaşlar. Böyle içinde farklı türde uçları bulunan bir tane şurada cımbızı var. Elektronikçi cımbızı. Şöyle kargı uçlu. Onun dışında şöyle bir magnet var. Bu magnet hem deşarj yapabiliyorsunuz hem de pozitif yükleyebiliyorsunuz. Şöyle iki tane penası var. Ee, burada tornavidanın kendisi var. Şurada yine pena çeşitlerimiz var. Bu da tornavidanın ucuna takıp uzatabildiğiniz bir kısım arkadaşlar. Şöyle şu ucunu tornavidaya takıyorsunuz. Şu ucuna da buradaki uçlardan herhangi birini takarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir kalitesine bakmak istiyorum. Şuradan çıkartalım. Yani fena değil yani. Şurası dönebiliyor şöyle vida sıkarken falan. Hani öyle çok iyi kalitede olmasa da güzel iş görür. yüz yetmiş lira yüz seksen lira civarında aldım arkadaşlar. Bence kullanışlı gibi duruyor. Yine şöyle farklı bir videomuzda yine buna arada bir değinebiliriz. Güzel bir tornavidaya benziyor arkadaşlar.